Merhaba arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım. Bugün yağmur yağdığı için gidemiyoruz.
Nereye gidemiyoruz Mevacığım? Dışarıya gidemiyoruz.
Ok, hayır.
Ve bugün senin okulunun tatil günü değil mi? Çarşamba günleri senin okulun yok. Evet, ne yapıyoruz peki biz?
Puzzle.
Puzzle yapmaya karar verdik değil mi?
Evet.
Meva iki tane sevdiği puzzle aldı arkadaşlar. Bunlardan hangisine karar verecek bilmiyorum. Hangisini yapmak istersin Mevacığım?
Bu beş yaş, bu da dört yaş. Bu dört yaş olduğu için önce bunu yapacağım.
Tamam o zaman. Bugünlük dört yaş olanı yaparsın, yapabilirsin. Peki Mevacığım, o gösterebilir misin puzzle'ı bize? Nasıl? Evet, orman hayvanları var üzerinde değil mi? Bunların çizgi filmleri de var Disney'in.
Evet.
Evet, bunu yapacağız. İyi bakalım, başlayalım o zaman.
Bu pa-, bu parçalarımızı buradan koyacağız. Şu resmini göstereceğim.
Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Böyle olacak. Evet, çok güzel. Şunları alalım. Başlayalım mı?
Ama önce kağıtsız ya.
Resmi kenara indirelim. Evet, kağıda gerek yok çünkü biz bunu yapmasını biliyoruz değil mi?
Önce buradan başlıyorum.
Önce aşağıdan başlıyorsun. Neyi yapıyorsun? Gergedanı mı yapıyorsun? Evet, kenarlardan başlıyoruz. Biz ama bunu çok beğenerek yapıyoruz değil mi Mevacığım?
Hı hı.
Pat pat huylar gibi. Evet, Meva şimdi birleştirmeye başladı.
Evet.
Şu şey pölüşlerini kenara alalım mı anneciğim? Pölüşleri kenara alalım. Daha rahat yaparsın o zaman.
Daha rahat. Bu kuş var, kuş kuş.
Kuş mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Bak bakayım.
Tamam. Önce kuştan mı başlayacaksın? Gergedan demiştin.
Bakın elimin şekli nasıl oldu.
Evet. Aynen, oraları birbirine denk getiriyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Burada kanatlar var. Aslında Türkçe de konuşabiliriz.
Çizgi filmin Türkçesi de var. Evet canım.
Bundan.
Evet.
Yani poşet seksiyonda biliyordum.
Bu üstünde.
Peki, parçaları birleştirirken aynı zamanda renklerine de bakıyorsun değil mi?
Burada.
Daha kolay olması için.
Evet. Evet. İşte gördüm, gördüm.
Evet. Yavaş yavaş şeklini belli etmeye başlıyor. Şu uçların nerelere geldiği çok önemli çünkü bazen yanlış yapabiliyoruz. Evet, gergedanı tamamladım Meyva.
Hayır, tamamlamadım.
Biraz eksiği var hala, evet.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Bakalım.
<laughs>
Bak önünde bir parça var bence, o da geliyor olabilir. Evet, burnunu da yaptık. Komik bir burnu var değil mi?
Zaten bu oldu bu.
Evet, o bizim aslanlardan birinin ayağı herhalde oraya denk geliyor.
Bu aslanın ayaklarını yapıyor.
Evet, onlardan birisi aslan, evet.
Aslanın ayaklarını böyle bir soğuk yapıyor.
Soğuk bir renk mi?
Evet.
Hı hı.
<laughs>
Hı hı hı. Ne arıyorsun peki? Nereye denk getirmeye çalışıyorsun şimdi?
Bu
Gergedanın altta kalan kısmı mı? Bakalım bulabilecek misin acaba? Bravo Mevacığım, buldun işte.
burası.
Şimdi o köşeyi arıyorsun, evet. O şekil olmuyor bence, o oraya gelmeyecek o parça. Bakalım. Hayır, o da değil.
O kurası.
Gergedanımız tamamlanmış durumda. Ne oldu? Neden o kadar gülüyorsun? Çok mu komik oldu? Bravo Mevacığım. Çok güzel yerleştiriyorsun.
Hemen buyuruyorum.
Evet. Güzel şekil almaya başladı. Bayağı bir ilerledin. Şimdi nereye arıyorsun bakalım?
Evet, kulağını mı buldun? Bence o şekilde gelmeyecek oraya anneciğim. Belki diğer köşeye geliyordur. Evet, üst kenarını da yapıyoruz. Sen bize biraz şarkı söyler misin? Aynı zamanda.
Doktor, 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 doktor,
Doktor doktor mu?
doktor, doktor bugün, doktor bugün çocukların hasta olan çocukların çok iyi yapıyor. Doktor, doktor, çok iyi bir doktor bu, bu doktor. Her şeyi sağlıklı yapabilir.
Ne güzel bir doktormuş öyle Meva. Bu arada Meva'nın cuma günü okulu kapanıyor değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra okul tatil yerine gidecek Ağustos ayına kadar.
Evet.
Çünkü anne ve baba çalışıyor.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Ben tatili çok seviyorum.
Bence bütün çocuklar tatili çok seviyor Meva'cığım. Biz büyükler bile tatili çok seviyoruz. Çünkü dinlenme ihtiyacımız var.
Ben, siz biliyor musunuz? Ben neneyi çok özledim.
Kimi özledin?
Nene.
Anneanneye mi?
Hayır neneyi.
Ha, işte nene, anneanne.
Nen, annem, nene annemin annesi.
Evet, onu çok mu özledin? Bence o da seni çok özlemiştir.
Türkiye'ye gidiyorum.
Evet, Türkiye'ye gideceğiz.
Türkiye, arkadaşlar siz biliyor musunuz? Türkiye benim hoşuma gitmişti.
Sen Türkiye'yi çok seviyorsun değil mi?
Hı. Bu ne?
Hadi devam edelim.
Bu nereye?
Bilmiyorum o ne ki?
Bu mı?
Bakayım. Bakayım bir bebeğim nasıl? Hangi parça? Çevirsene bana şunu. Çevir bir bakayım. Göremiyorum.
Koyuyorum.
Hmm, bulamadıklarını bence ben en sona bırak.
Buraya.
En sonda bence bulamadıklarını tamamlarsın. Bak böyle işte, evet güzel yapıyorsun. Çünkü en son bulamadığın parça boş kalan yere muhakkak gelecektir.
Anne sen beni seviyor musun?
Ben seni çok seviyorum Mevacığım.
Anne, anne sen beni çok çok seviyor musun?
Seni çok çok seviyorum.
Ben niye bu?
Sen çok minyonsun.
Yok yok.
Evet, bak o da oraya geliyor.
Ha.
Kuşumuzu da tamamladık. Az kaldı.
Peki bu böyle mi?
Bence onu ters koydum. Çevirirsem belki doğru olabilir. Hı hı, o köşelerden bir yere gelecek herhalde Mevacığım. Oraya girmez ki o. Bak. Bence o köşelerden bir yere gelecek. Ne demiştik? Bulamadıklarımızı en sona yapıyoruz değil mi?
Evet, bak tamamlamaya başladım.
Hı, bu koyuyormuş.
Evet, tam orası işte.
Ay. Ay.
Çok güzel oldu. Hmm. Bakalım, bakalım. Evet, doğru köşeyi buldun. O nereye geliyormuş peki şimdi? Hı hı.
<laughs>
Evet, bitiyor bak. Az kaldı, son bir parçamız kaldı değil mi? Bence.
Ama onu tam.
E, bence oraya geliyor zaten. Doğu oraya geliyor gösterdiğin yere.
Hayır, burası burası.
Tamam işte o gösterdiğin yere geliyor da sen düzgün bir şekilde koymadığın için yerleşmiyor Mevacığım.
Evet, şimdi bunu koyacağım.
Son iki parçamız da buraya, bu buraya ve bitti puzzle'ımız.
Gel gel gel.
Bir biz de bakalım mı ona, çevirir misin? Evet, çok güzel oldu.
Zaten elimde arama yok, yoksa bozulur.
Evet, bak resimdekinin aynısı oldu değil mi?
Neredeyse
Birebir aynısı ikisi de.
kardeş oldu ya.
İkisi de kardeş oldular.
Bu abla, bu abla, bu da kardeş.
Aa, abla da kardeş, evet. Çok güzel oldu.
Zaten kardeşlerin ablası yok mu? Var.
Abileri de olabilir kardeşlerin.
Ve ablaları, abileri ikisi.
Evet, ikisi de olabilir.
Yoksa yok.
Peki şimdi Mevacığım ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi?
Ben değil misin?
Bence beğenmişlerdir. Sence? Çünkü çok güzel yaptın. O zaman ne diyoruz arkadaşlara? Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı sakın unutmayın. Bay bay arkadaşlar.